Temmuz bin dokuz yüz doksan üçte Madımak Oteli'nde yakılarak hayatını kaybedenler Büyük Alevi Ozan Pir Sultan Abdal'ı anmak için Sivas'a gitmişlerdi. bin dokuz yüz doksan üç yılında dördüncüsü gerçekleştirilecek olan Pir Sultan Abdal'ı anma etkinliklerinin ilk üçü Pir Sultan Abdal'ın köyü Banaz'da gerçekleştirilmişti. Dördüncüsü Sivas şehir merkezinde gerçekleştirilmek istenmişti ki, etkinliği provoke etmek için günler öncesinden bildiriler dağıtılmaya, dinsizler etkinlik yapacak denmeye başlanmıştı. Devletin derin güç odaklarının yaydığı bu haberler, Aleviler hakkında ön yargılarla dolu fanatik çevrelerde yankısını buluyordu. bir Temmuz'da büyük bir coşkuyla başlayan anma etkinlikleri, iki Temmuz'da hafızalardan silinmeyen bir karabasana dönüştü. Cuma namazı sonrası harekete geçirilen kalabalık bir kitle, kültür merkezindeki Ozanlar Anıtı'nı parçaladıktan sonra anma etkinliğine katılmak için gelenlerin kaldığı Madımak Oteli'ne yöneldi. Yüzden fazla insanın kaldığı otelin önü kısa sürede binlerce kişinin katılımıyla çevrildi ve toplu bir katliama dönüştü. Otelin önünde saatlerce süren kuşatmaya rağmen devletin kolluk kuvvetleri biriken bu güruhun dağıtılması için herhangi bir müdahalede bulunmadı. Doğru Yol Partisi ile birlikte hükümet olan dönemin Sosyal Demokrat Halkçı Partisi'nin lideri, aynı zamanda Başbakan Yardımcısı Erdal İnönü'ye ulaşan kişilerin yardım talepleri cevapsız kaldı. Askerin ve polisin gözleri önünde, içindeki insanlarla birlikte oteli ateşe veren kalabalık güruh, sevinç nidalarıyla gazalarını kameralar önünde kutladı. Yüzden fazla insanın yaralı olarak kurtulduğu saldırıda anma etkinliğine katılmak için gelen otuz üç aydın, sanatçı, yazar ve genç ve iki otel çalışanı yanarak hayatını kaybetti.
Geçenlerde görmez olsaydım, ah olsaydım.
Madımak sadece bir Alevi katliamı değil, aynı zamanda bir aydın, sanatçı, yazar ve genç katliamıydı. Madımak'ta ateşte semaha duran otuz üçler bu toplumun aydınlık yüzünün, düşünen, üreten aklının, geleceğinin adıydı.
Bir düş gördüm geçenlerde, görmez olsaydım, ah olsaydım.
İçime şeytan girdi sandım. Keşke hiç
Peki kimdi onlar? Unutmamak adına bir kez daha hatırlayalım onları.
hiç
bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Erzincan'da doğan Asım Bezirci, edebiyat eleştirmeni ve araştırmacıydı. Ardında yazarı olarak imza attığı onlarca kitap ve çeviri eser bıraktı. bin dokuz yüz otuz bir yılında Adana'da doğan Nesimi Çiven, Alevi Bektaşi halk ozanı geleneğinin önemli isimlerinden biriydi. Ayrılık Hasreti Kar Etti Cana gibi onlarca eseri dağarcığımıza kazandırdı. Şair Metin Altıok bin dokuz yüz kırk yılında İzmir'de doğdu. Bir yandan felsefe öğretmenliğiyle hayatını kazanırken toplumsal sorunlara duyarlı sosyalist bir insan olarak yaşadı. bin dokuz yüz elli sekiz yılında Yozgat'ta doğan karikatürist Asaf Koçak, dönemin birçok gazete ve dergilerinde sanatını sergiledi. Ölümünden önce Pir Sultan Abdal dergisinin karikatüristliğini de yapmaktaydı. Şair Behçet Safa Aysan bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Ankara'da doğdu. Aynı zamanda doktor olan Behçet Aysan anısına Türk Tabipler Birliği ölümünün ardından şiir ödülü vermeye başladı. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Sivas'ta doğan Muhlis Akarsu, Alevi Bektaşi halk ozanı geleneğinde yetişmiş önemli saz ustalarından biriydi. Madımak'ta birlikte semah durdukları eşi Muhibe Leyla Akarsu ile göçerken ardında onlarca eser bıraktı. Şair ve saz sanatçısı Hasret Gültekin, yirmi üç yıllık kısa hayatına sığdırdığı eserlerle unutulmaz isimlerden biri. altı yaşında bağlama çalmaya başlayan, on bir yaşında sahneye çıkan Gültekin, ilk kasetini on altı yaşında çıkardı. Şair Erdal Ayrancı otuz beş yaşında hayatını kaybetti. Yani daha yolun yarısındaydı. Fakat çok erkenden tanışmıştı Mamak'ta zalimlerin zulmüyle. Divriği doğumlu yirmi beş yaşındaki Mehmet Atay gazetecilik ve fotoğrafçılık yapıyordu. kırk yaşındaydı Edibe Sulari. Büyük Alevi aşığı Davut Sulari'nin kızıydı. yirmi altı yaşında genç bir aktördü Muammer Çiçek. Şiir yazıyor, tiyatro yapıyordu. Şair Uğur Kaynar sevgi üzerine şiirler yazıyordu. Hollandalı Karina Koanna yirmi üç yaşında genç bir üniversite öğrencisiydi. Araştırma yapmak için gelmişti Türkiye'ye. Hollandalı Karina'ya ev sahipliği yapan Sivri ailesinin kızları, lise öğrencisi Asuman Sivri ve üniversite öğrencisi Yasemin Sivri daha ömrünün baharındaydı. Ve hayatını kaybeden diğer genç isimler şöyle.
Ahmet Özyurt, yirmi bir yaşında öğrenci. Belkıs Çakır, on sekiz yaşında öğrenci. Gülender Akça, yirmi beş yaşında. Gülsün Karababa, yirmi beş yaşında. Handan Metin, yirmi yaşında öğrenci. Huriye Özkan, yirmi iki yaşında öğrenci. İnci Türk, yirmi iki yaşında. Koray Kaya, on iki yaşında. Menekşe Kaya, on yedi yaşında öğrenci. Murat Gündüz, yirmi iki yaşında öğrenci. Nurcan Şahin, on sekiz yaşında öğrenci. Özlem Şahin, on yedi yaşında öğrenci. Sait Metin, yirmi üç yaşında öğrenci. Sehergül Ateş, otuz yaşında öğrenci. Serpil Çanik, on dokuz yaşında öğrenci. Serkan Doğan, on dokuz yaşında öğrenci.